Kendimi hep beni bırakmaya mecbur olduğuna inandırdım. Bir gün bulacaktım onu. Seni bırakmaya mecburdum diyecekti.
Yarın geçti çoktan,
Ama bulduğum tek şey istenmediğim oldu.
Henüz çıkmadın mı?
İşte bu yüzden Mustafa'nın kiraz sandığı o kadın kiraz değil.
Kavgalarında Beni duymadın mı?
Olamaz. Anladın mı? Yalnız kalabilir miyim artık?
Hayır. Hayır Peyami. Kendini böyle yiyip bitirmene izin vermeyeceğim, veremem. Evet, annen seni istememiş olabilir. Babandan utanıp kaçmış olabilir. Ama bunun suçlusu ne sensin ne de baban. Bunu kendine yapamazsın. Yeniden ayağa kalkacaksın. Kalkmak zorundasın.
Neden Esvet? Niçin?
Seni seven, sana ihtiyacı olan insanlar için. Baban için. Benim için.
İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala.